Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine World Truck Driving Simulator'dayız. İkinci videomuzda sizlerle beraberiz arkadaşlar. İlk video bayağı bir beğeni aldı. Bayağı izlendi, tutuldu. Devamı gelsin denildi ve sizler için devamı geliyor arkadaşlar. Şimdi beş bin kilometrelik bir yük alacağız. Evet, yanlış duymadınız. beş bin kilometre ve haritanın şurasındayız. Hemen göstereyim. Sağ, orta sağındayız. Şu bölgede. Böyle yukarıya doğru çıkacağız. Ta şu yukarıya doğru gideceğiz. Ne kadar sürecek bilmiyorum. Hepsini tamamlayabileceğiz mi onu bile bilmiyorum. Aracımız yine bu sevdiğimiz araç. Şuraya bir yanaşalım abi. Serbest kameraya geçelim. Heh. Tamam. Şimdi burada durduğumuz zaman geri geri geleceğiz. Şu e, dozer miydi şu Ahmet?
Hı hı.
O yükleyecek abi şimdi.
Aynen o abi.
Evet. Dozerimiz
Aa, yükleme animasyonu mu var?
yüklüyor. Tabii oğlum. Bekliyorsun, yüklüyor yani. Boru değil yani. Hatta aracı stop edelim. Vitesi boşaltalım.
Evet abi, mazot, mazot bitmesin abi, gözünü seveyim.
Tabii. Gel lan abi. Gel lan abi. Gel lan abi. Arkadaşlar yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Devamı gelsin mi? Haritayı keşfetmek istiyorum. Bu oyunda efsane yerler var çünkü. Bak çamurlu, sulu, toprak, çukurlu, neler neler. Bak Ahmet, yağmur yağarsa gör. Bir yağmur efekti var camda falan, inanamazsın.
Kayıyor mu abi lastikler falan?
Onun etkileşimini bilmiyorum. Ben yağmura denk gelmedim. Biz geçen Hilmi ile ilk yükledik, deniyorduk videoyu çekmeden işte ne var ne yok diye.
Ha.
Hilmi'de izledim, Discord'da yayın açtı. Cama gelen yağmur efektine inanamazsın arkadaşlar. İnşallah yağmur yağar. Görürsünüz yani. Bir de haritada bir yerden bir yere hızlı ışınlanma var mı arkadaşlar? Bunu ilk videoda da sordum. Şimdi de soruyorum. İlk videoda yorumlarda göremedim cevabını. Ben bir yerden bir yere pat diye gitmek istiyorum. Mesela haritanın en altındayım diyelim şuralarda. Ta yukarıya bir anda gidebilir miyiz? Ben sürerek gitmek istemiyorum. Bazen mesela hani orada da ne var bakmak istiyorum. Son yükü de koyacak şimdi, ondan sonra gideceğiz. Bu arada akşam oluyor on numara. Karşıdan gelen araçlar gözümüzü alıyor yani. Acayip bir şey. beş bin kilometrede bitmez ki arkadaş, şimdi bakalım. Ne kadar gideceğiz.
Ben pis gibi mis gibi de aldım abi, o yüzden. Arkadaşlar da alsın da güzel keyiflice izlesin. Yani.
Oo, ayıpsın. Kahvaltı zamanı yayınlıyoruz videoları biliyorsunuz arkadaşlar genelde. İyi gidiyor kahvaltıyla falan.
Aynen.
Akşam izliyorsanız da akşam yemeğiyle falan iyi gider. Hadi kardeş ben gidiyorum, görüşürüz. Kendine iyi bak birader. Görüşürüz. Mouse'la çekelim.
Sağa sola bakma şeyi de güzel ya.
Evet. Arka aks da dönüyor biliyor musun? En arka.
En arkadaki değil mi? Tam en son.
Tabii he.
Ha tamam.
En arkadaki de dönüyor. Ya farlar falan çok iyi abi. Baksana. Bak gece oluyor şimdi.
Şimşek etkili ya.
üçe geçeceğim. Gece olduğu için. Quality'den arkadaşlar ilk videoda göstermiştim. Gündüz iki kullanıyorum. Gece üçü. Bak görüyor musun? Görüntü ne güzel oluyor. Süper ya.
Aynen bayağı iyi oldu.
Gece bu tırda bir de göğsünde bir hasar olabiliyor. Yani böyle çizgiler mizgiler. Acaba iki ile mi alakalı? üç ile mi alakalı? Dur iki diyeyim tekrar. iki diyeyim. Yok ikide de yapıyor. Gece var evet, bu tırın göğsünde bir karıncalanma oluyor ister istemez. Ben yanlış mı gittim bu arada? Yanlış gittim.
Evet abi. Aman ben söyleyemedim ya.
Dur hemen yapıştıralım.
Aman.
Direkt mi var orada? Ha, tamam, sıkıntı yok.
Arabayı da daha yeni şey yapmıştım ya. Temizlemiştim, silmiştim.
Sıkıntı yok kardeşim. Valla bir mobil oyuna göre gerçekten çok güzel.
Vakit geçirmelik güzel oyun ya. Ben olsam telefonuma indirirdim.
Evet. Yapıştır. Bak zorlanıyor, nasıl zorlanıyor. Hadi oğlum.
Vitesi düşür abi. Düşür, düşür vitesi.
Hadi oğlum. Otomatikte sürüyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapıştır yapıştır. beş bin kilometre ne kadar gideceğiz bilmiyorum arkadaşlar. Şimdiden hemen hemen beş dakika olmuş. Bir önceki video çok sessizdi ya. Sabahın beşinde çektim çünkü o oyunu gece üçte keşfettim Ahmet.
Aa.
Arkadaşlar yorumlara yazmışlar. Abi World Truck Driving Simulator oynar mısın falan diye. Dedim bu nasıl bir oyunmuş. Baktım şöyle. Aa güzele benziyor. İndirdim. Şuna bakayım buna bakayım. Bir baktım saat beş olmuş. Aa dedim hemen videosunu çekeyim falan.
Başka istedikleri oyunlar falan varsa böyle mobil oyunlar onları da bence yorumlara yazsınlar.
Yazıyorlar yazıyorlar. Bunun bir de otobüsü varmış. World Bus Driving Simulator. Onu da dene diyorlar. Bir bakarım arkadaşlar ona da. Olmadı onu da bir inceleriz. Radar falan var biliyorsunuz.
Geçenki seferde ceza yedik ya seninle abi tırda.
Aynen. Radarda ceza yiyorsun.
Yayınlayamadım.
Polis çevirmesi var. Aha bak gördünüz mü?
Aha.
Yedik. Maksimum speed diyor. altmış diyor. Biz diyor yüzle gitmişiz. Şurada yavaşlayalım, taklaya gelmeyelim. Işıklandırmalı tünel ha.
Aynen.
Sezer bir Google Drive linki atmış sanki bana. Sana da attı mı?
Bana da attı.
Neymiş o? O muymuş üç yüz yetmiş Z?
O aynen. İçinde yokmuş, o atmış.
Tamam. Ee, tamam. Sen onu dene bir istiyorsan bir yandan.
Ben şimdi deneyeceğim. Deneyeyim hemen.
Tamam.
Kurulu zaten.
Telefonla oynamak istiyorum aslında bunu sağ sol sağ sol şey yapmak yerine. Ama az kaldı, oynayacağım.
Demin tele telefon.
Belki üçüncü bölüm oynarım telefonda. Bak karşıdan gelenleri görüyor musun Ahmet, bakarsan farlarını.
Aynen, farlar çok iyi. Şöyle gözüküyor. Güzel yapmışlar.
Baba baba öndekiler drift yapıyor. Bazı araçlar drift yaparak dönüyor virajları.
İçine Ahmet Akpınar kaçmış.
<laughs> Şey demeyeceğim Ahmet, bak nasıl toz çıkıyor demeyeceğim.
<chuckles> <chuckles> Değil mi abi?
<laughs> Demeyeceğim.
Aman diyeyim. O o- onu dediğin zaman bir daha.
Top, topraktan gidince felaket toz çıkıyor arkadaşlar.
<chuckles>
Evet, şeridimize girelim. Yapıştıralım arkadaşlar. Yollar her yerde farklı. O hoşuma gitti benim. Dediğim gibi kimi yer çukurlu, kimi yer düz, kimi yer eğimli, kimi yer toprak, su basan yerler var, çamurlu yerler var falan. Bayağı da araç var oyunda. Yük, yük seçeneği de çok çok fazla. Açık dorse, kapalı dorse, tandem. Tandem değil lan.
Tanker.
Tandem, tandem miydi lan o çiftli şey?
Tanker. Ha, çift, çiftli dorseye tandem dorse diyorlar diye
Aynen abi.
He, tandem.
biliyorum.
Ben de.
O var. Ondan sonra hoş geldin Fero.
Hoş bulduk abi. Kolay gelsin.
Ye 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 tuke tuke tuke.
Hayırlı yolculuklar.
Eyvallah kardeş.
Emre abi tamam, budur araba.
Tamam abi. Sen gire dur, ben de bu videodan sonra gireyim bir bakayım. İyice bayıldık ya. Fero ya, bayıldık kardeş, şuna bak ya. Yükümüzü attık.
Abim muavin değiştirmişsin.
He, değiştirdik.
<chuckles>
Sen olmayınca Ahmet'le çıktım kardeş. Ne yapayım ben de ya.
Geçen sefer Ferhat abi mi vardı?
He, Fero vardı.
Aynen muavinlik yaptım.
Oğlum beş bin kilometrelik yol aldık. elli ile gidiyoruz ya.
Beş.
beş bin aldım da hepsini gidemeyiz herhalde arkadaşlar. Bakalım mı nereye gelmişiz? Şuradaydık. Şuraya gelmişiz. Vallahi şuralara kadar gideriz de gerisini bilmiyorum. Belli de olmaz hani sararsa da. Böyle yavaş gidersek ama hep rampa, rampaysa olmaz. Şuna bak, iyice bayıldık ya. kırka düştük. İnanamıyorum. <clears throat> Neyse, her yokuşun bir inişi vardır.
Kaç ton abi aldın?
Ne?
Kaç ton?
Tonajına bakmadım inan ya. Yazıyor muydu? Yazıyordu kilosu değil mi?
Hı hı. O bile etkiliyor abi oyunda.
Bakmadım inan. Etkiliyor etkiliyor.
Araca göre falan. Çok hoşuma gitti bende. İki gündür oynuyorum falan.
Allah güzel action. Her yokuşun bir inişi var dedik de hala yokuş bakalım. Abi otuz yedi ile çıkıyorum, inanılmaz. Şimdi hızlanacak gibi birazdan sanki.
<clears throat> Vay babam vay. Hız sabitleyici de var aslında, onu da açabiliriz. on diyelim. Şöyle yüze sabitlemiş olalım. Kendi gaza bassın, ben sağ sol.
Şerit takip var mı?
Şerit takip bunda yok. O car parking'de var. Evet, hızlanmaya başladık. Birazdan rüzgarın olduğu gibi gideriz. Ama bu sesler yine bozuldu. Bu sesler niye bozuluyor anlamıyorum. Heh. Yapıştır koçum.
Hiç toprak yol falan girdin mi abi?
Yok, daha denk gelmedim. İnşallah geleceğim. Bir yer var haritada da gördüğüm. Sen denk geldin mi hiç?
Hı hı.
Abi bir şey diyeceğim. Işınlanma yok değil mi?
Yok. Bildiğim kadarıyla abi. Yani bakmadım ona. Ben gezdim böyle bir.
Nerede gördün toprak yolu?
Alt e, haritayı açarsın abi göstereyim istersen.
Sol tarafta var diye biliyorum ben sanki. Şu tarafta.
Bak şu düz gidiyorsun ya abi.
Bura.
Bayağı uzak ama ya. Yok öbür tarafta.
Şuraya mı diyorsun sen?
O tarafta var. Bir orada denk geldim.
Şurada galiba öyle.
Bir de aşağıda bir yer denk geldim. Tam yerini hatırlamıyorum abi.
Ya da şura.
Aynen. Orada bir yerde var bir de.
İşte bakalım, ben de şimdi gitmediğim, hiç gezmediğim yere doğru gidiyorum. Nasıl bir yolmuş, ne varmış bir bakacağım. Arkadaşlara sordum, ışınlanma falan varsa bir şekilde onu yazın diye. Evet, polis çevirmesi var, hiç durmayacağım bakalım. Çünkü bazen durdurmuyor. Direkt hızlıca geçeceğim.
Durduruyor da şey. Mesela kırkla giden yolda abi elli ile geçersen durduruyor.
Ben yapıştırıyorum vallahi. Bak bu sefer durdurmadı.
Allah Allah.
He tamam.
Durdurdu.
Ceza yedik.
<chuckles>
Yok, durdurmadı, ceza yedik. Radar. Durmak yok, yapıştır. Sağdan gireceğiz. Şimdi bu mesela kolay devrilmiyor. Diğer mesela dorseller falan çok kolay devrilebiliyor. Kafa devrilmese bile dorse çok yatıyor. Evet, polis durdurdu.
Ha, aynen.
Şimdi yakıtımız dolmuş olacak. Bir de uykumuzu almış olarak e, başlayacağız direkt. Devam edeceğiz. Bu da iyi bir özellik yani hazır durmuşken. Evet, gördüğünüz gibi. Hani yakıt dolmamış. Ha, doldu şimdi. Uyku niye gitmemiş? Allah Allah. Uyusa mıydık bir? Burada yok ama uyku.
Yolda uyumuyorsun abi.
E ne olacak şimdi uyumazsak? Ceza mı yazacak acaba?
Göreceğiz. Ne olduğunu yeniden öğren.
Evet, hep beraber bir deneyelim arkadaşlar ne oluyormuş.
Bir çıtır çıtır ediyor. Şu şeye bir daha basayım. Niye böyle oldu benim bugün anlamadım ya. Sana da geliyor mu çıt çıt Fero?
Yo, bizi normal abi.
Oo, ben mi çıtır çıtır duyuyorum araba? Kay...
Aracın kendi sesi öyle olmasın abi.
Yok ya. Kayda öyle yansımasın da.
Sen normal geliyor şu an.
Belki kulaklıkta bir sıkıntı olmuştur şu anda. Yok şimdi düzeldi. Şu mouse'u bir çekeyim şimdi beni dövecekler. Saat akşam on. Oğlum söndürün uzunları. Söndür gözümü aldı gözümü be. Söndür be. Evet şimdi yapıştırma zamanı arkadaşlar. Tam gaz devam. Makas ata ata yüzün altına düşmeden. Siyah asfaltmış bak burası.
Abi e, şey var.
Heh.
Köprü gibi mesela bir yerden geçiyorsun.
Hmm.
Hani bu köprü giriş çıkış var ya.
Hı hı.
Oradaki tıkır tıkır hani böyle tekerle tık tık diye ses gelir ya. Onu kadar yapmışlar ya.
Evet, evet. Evet. Yağmur denk geldi mi sana?
Ona denk gelmedim.
Bana da daha gelmedi. O gün Hilmi'de gördük ya seninle. Nasıldı ama?
Aynen. Kıskanıyorum.
Efsane.
<laughs> Sadece o kadar.
Evet. Yağması lazım ya. Keşke yağsa. Ama gündüz olsun öyle yağsın.
Aynen. Aman aman yavaş abi. Abi yatıracağım. Abi yatıracağım. <laughs>
Yo yatırmam yatırmam. Professional.
Oh my god.
Professional. Vallahi professional. Az daha gidiyorduk ama çaktırmayın arkadaşlar. İşte o yatırdığın zaman yük iptal oluyor ya servise çekilince falan. O çok kötü olmuş ya. Düşünsene beş bin kilometre görüyorsun, dört bin beş yüzüne gidiyorsun. Sonra kaza yapıyorsun gidiyor.
Aslında bir taraftan iyi de olmuş abi.
Çok kötü aynen o.
Niye?
Ya biliş böyle yavaş yavaş gitmek zorunda kalıyorsun. Böyle daha gerçekçi olmuş. Tır mesela yüz yirmi ile gitmez normalde. Viraja giremez. Bir de öyle düşünmek lazım. Simülasyon gibi oyun.
Yok sadece hızlı gidince değil canım. Belki bir şey oldu, kaza yaptın, devrildin, bariyere çıktın.
İşte hızlı gitmezsen bariyere çıkmazsın. Kaza da yapmazsın. Hız felakettir. Kamu spotu.
Belki vardır bir yolu. Kafamda deli sorular.
TikTok.
Toktik.
Muvin çay ver Emre abiye. Bol şekerli olsun.
Kod kit.
Emre abi pro probisini de koydum yanına.
Heh. Sağ ol canım, çok severim Probis'i.
Bu arada benim de en sevdiğim bisküvidir.
Bisküvit.
Ondan sonra da şu Ülker'in var ya, beyaz bir tane pakette. Neydi onun ismi ya?
Ülker çikolatalı gofretin beyazlısı mı? Beyaz çikolatalısı mı?
Yo yo yo. Bir tane beyaz ambalajda bisküvi var.
Kit Kat.
Yo yo. KitKat falan değil ya. Neydi o ya?
Bilmiyorum vallahi. Kesin biliyorum da.
İs, ismini ismini unuttum da. Sen yüzde yüz biliyorsundur zaten onu.
Bilirim ya. Bir gün eve gelirken üç kutu çikolata aldım. <laughs>
Hı.
<laughs>
Koyuyoruz kenara, çocuklara arada veriyoruz işte.
Aslında olan <chuckles> hepsini gece kendi yiyor.
<laughs> İstediğim aslında olan.
<laughs>
Dım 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 dım.
<chuckles>
Yalan mı kandırıyorsun abi bizi?
Oğlum yüz otuz beşte gidiyorum. Hani yüz yirmi ile gitmezdi tır. Ben giderim.
Virajlı yol. Sen gidersin abi.
Evet arkadaşlar. Ben hızlı gitmek zorundayım. Niye? İş yapıyorum. Millete şey yetiştiriyorum şu anda ben.
Sen ayakla tır sürmüş adamsın abi.
Koca yürekli Emre Bozkurt be.
Tabii oğlum. Ben yavaş gidersem ülke nasıl şey yapacak? Ayakta duracak. Hemen hızlı hızlı iş yapmamız lazım yani.
Emre Bozkurt Emre. Samsun kahramanı.
İşte bu ya. Yapıştır kardeşim. Buradan emekçi şoförlere selam olsun. Jetçilere de selam olsun. Freni patlamış kamyon gibi gidiyorum.
Vallahi çok hızlısın abi. Yaylana yaylana. Aman aman.
Aman aman aman. Oo.
Uuu dostum selamlar TikTok. Ne var ne yok. Çekilin lan, fren patladı, fren patladı oğlum. Oğlum fren patladı, çekilin.
Abi gözünü seveyim abi.
Çekilin ulan, fren patladı. Duramıyorum. Allah. Bak şimdi Ahmet, izliyor musun?
İzliyorum.
Bak şimdi el freni çekeceğim, iyi izle. Bak Ahmet. Oğlum ne oluyor lan manyak? Bak.
Ver sola. Döndür.
Gördün mü Ahmet?
Abi nasıl çok iyi durdu, frenler iyi.
Bu ne lan, ben geldim mi?
Ses iyi ses.
What?
Aa.
What the fuck?
Evet.
Hayda.
Ne?
İmkansız.
Abi ne ara geldim ben? O kadar mı hızlı geldim? on yedi dakika.
Abi sen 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 jet moduna geçtin ama.
Abi beş yüz kilometre olmasın o?
Çok mu hızlı geldik o kadar?
beş bin değil de beş yüz
Abi.
Yok abi beş bin beş bin.
kilometre.
beş bin ya, beş yüz olur mu? Ama bak Fero, şuradan çıktım.
Verme.
Şuraya geldim bak. beş bin kilometre abi. Boru mu? Bu boru başka boru.
Allah Allah.
Bu boru başka boru. Güzel bir yolculuktu arkadaşlar. Bu yolu da görmüş olduk. Üçüncü bölüme bak size özel. Tamam mı? Sırf bulacağım. Topraklı mopraklı böyle sulu mulu yollar bulacağım size özel. Üçüncü bölüme. Ne oluyor lan? Hı. Hemen bir geri vites.
Gel koçum buraya.
Gel abi gel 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 gel.
Ahmet gözüm iyi bak aman ha.
Abi bakıyorum bakıyorum, sıkıntı yok, sen gel. Hop tamam abi hop.
Evet. Evet arkadaşlar. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Adamsınız, kralsınız. Teşekkür ederim. Ahmet sana teşekkür ederim. Ferhat teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim abi.
Arkadaşlar dediğim gibi üçüncü bölümde topraklı bir yol bulmaya çalışacağım sizler için.
Rica ederim abi.
Devamı gelsin diye yorumlara yazın. Şimdi birbirinden güzel iki tane video sizlere vereceğim. Outro'da göreceksiniz. İkisinden bir tanesine tıklayıp izleyebilirsiniz. Ağzınız burnunuz kırarım bak izlemezsiniz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Outro'yu verdim gitti.